Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar, aynı zamanda kesim noktasından itibaren diktirler. Bu şekilde çizdiğimizde burasının doksan derece olduğunu görüyoruz. B E C üçgeninde Öklit teoremini uygularsak üçün karesi dokuz, iki çarpı buradaki F C uzunluğuna da A dersek iki çarpı A olur. Buradan A uzunluğu dokuz bölü iki olarak bulunur. Köşegenler bu şekilde birleştiğinde dört tane eşit alanlı üçgen ortaya çıkar. Bir tanesini bulup dört ile çarparsak toplam alanı buluruz. Buna göre B C uzunluğu taban iki artı dokuz bölü iki olur. Çarpı üç deriz yükseklik bölü iki. Bir de bunu dört ile çarparsak toplam alanı bulmuş oluruz. iki ile dört sadeleşti. Burası iki oldu. iki çarpı üçten altı. altıyı içeri dağıtırsak altı kere iki on iki olur. altı ile iki sadeleşir. üç gelir. üç kere dokuzdan da yirmi yedi bulunur. Toplam alan otuz dokuz olur. Doğru cevap D seçeneğidir.